Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar lav adasına düştük ya. Lavlı elmas adasına. Ve amacımız elmastan bir ev yapmak. Şimdi ilk önce taş var. Topla topla topla. Topla çabuk topla. Hop beleş. Beleş mal yapanın işine yarar. Topla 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 topla. Tamam. Anam sandık lan. <gasps> Oh my god. Bir kazma. Çok işimize yarar. Bir şey diyorum. Bunun içine bunu atacaksak ne oluyor da? Tövbe bismillah. Şimdi elmas kazıp ev yapacağız. Ve önce tamamlayacağız. Hop. Vakumla vakumla. Kır kır kır, çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Şöyle. Bugün piramite benzeyen bir ev yapacağım böyle. Yapar mıyım? Ben başarırım. Başarırım, başarırım ben. Ben başarmasam kim başaracak? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar daha böyle lav adası, mesela bedrock adası, cam adası, demir adası, kopra adası, bir sürü ada var bizde. Bunlara gitmemi istiyorsanız abone olun, yorumlara git git yaz. Ve yanında da hangi gitmemi istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Elmas. Elmaslar insanı içine yaşatmıyor. Bir tabii kral bir aileyle karşılaştık. Şöyle alayım. Şimdi şuraya koyuyorum. 2 2 olmak yapacağım da 3 3 oldular. Neyse hadi. Kat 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 kat. Oğlum al bitiyor lan. Elmas bitiyor. Bitiyor elmaslar bitiyor. Elmaslarım bitiyor. Bitti ya. Aa burada da varmış. Ehe. Diyorum bu nasıl ev oldu da? Ha ben yanlış yapmışım. Bunu havlu melaya kudret ya selamet.
Evimiz çok güzel oldu. Çok güzel. Dünyanın en güzel evi. Arkadaşlar bunun daha iyi gelmesini istiyorsanız like, like, like atabilirsiniz. Şöyle şunları. Bak ben nasıl yapıyorum? Kırmızı çekeyim. O kadar yarıştı. Sizi düşünün. Sonuçta. Şöyle. Şöyle. Yetmeyecek. Elmas. Aa, bir tane vardı, o da yeter ama bana bir tane daha yeter. Kafanızı kırarım bak lan. Şöyle şöyle. Hadi çabuk ol, işimiz var, işimiz. İşimiz var, işimiz, çişimiz var, çişimiz. Şimdi daha güzel görünmesi için tabii ben daha güzel görünmesini istiyorum. Olmazsa iyi olur. Üf, yanıyorum ha dostlar. Elektrik çarptı. Öf öf. Oğlum bu dünyada bir sürü şey var. Niye kafama çarptırıyorlar elektriği? Üf ya. Öf ya. Şimdi şöyle güzel bir ev yapmak için böyle altındaki elmasları kırıyorum. Şöyle gır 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 gır. Dur. Ah. Bunları da kırayım. Çabuk. Ama arkadaşlar o kadar yer vardı. Niye benim kafama çarptı ki elektrik? Anlayanlar var mıdır? Şöyle 3 tane katıyoruz. Bu bir. Bekle.
Şu iki. Evet, yetecek mi yetmeyecek mi? Akıldaki en büyük soru. Önce bir tane daha alalım. Hop ham. Gece oluyor. Bakın bitiyor. Hayır. Bu olamaz. Şöyle yap. Göm göm. Zink. Evet. Ve çok güzel evimiz, muhteşem evimiz bitmedi. Şunu şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle yap. Şöyle al bunu da. Kat şuraya. Bunu da kat buraya. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, böyle. Arkadaşlar biraz abarttım. Şöyle bak. Evet. Şimdi oldu. Ve bu. Şöyle çık. Çıkıyorum gündüz gece. Çıkıyorum gündüz gece. Çıkıyorum gündüz gece. Duaya ismek istiyorum. Ay çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.